Sevgili koçlar, Şubat ayına hızlı bir başlangıç yapıyorsunuz ve bu ay sizin için özellikle kariyer ve kişisel hedefler açısından oldukça önemli olacak. Mars'ın burcunuza olan etkisi, motivasyonunuzu artırarak yeni projelere başlamanızı sağlayabilir. Ancak, bu yoğun enerji bazen sabırsız davranmanıza neden olabilir, bu yüzden adımlarınızı atmadan önce iyi düşünmelisiniz. Kariyerinizle ilgili önemli bir teklif veya terfi fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak bu süreçte aceleci kararlar almamaya özen göstermelisiniz. Düşünmeden hareket ederseniz, uzun vadede bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınıza baktığımızda, Venüs'ün konumu romantik ilişkiler açısından hareketli bir dönemi işaret ediyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin ve samimi konuşmalar yapabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmemelisiniz, çünkü bu süreç ilişkinizi güçlendirebilir. Bekar koç burçları içinse geçmişten gelen bir kişiyle tekrar bir araya gelme ihtimali oldukça yüksek. Ancak bu karşılaşmanın size gerçekten iyi gelip gelmeyeceğini iyi analiz etmelisiniz. Maddi konular bu ay dikkat edilmesi gereken bir diğer alan olacak. Harcamalarınızın farkında olmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Ani ve düşünülmeden yapılan yatırımlar, ilerleyen süreçte sizi zor durumda bırakabilir. Özellikle ayın ikinci yarısında finansal konularınızı gözden geçirmeniz ve geleceğe yönelik planlar yapmanız faydalı olacaktır. Bu süreçte bütçenizi daha verimli yönetmek için yeni stratejiler geliştirebilirsiniz. Sağlığınız açısından enerjik olsanız da, aşırı tempodan dolayı zaman zaman yorgun hissedebilirsiniz. Özellikle spor yapıyorsanız, kendinizi fazla zorlamamaya özen göstermelisiniz. Bağışıklık sisteminizi destekleyecek besinlere yönelmek, dinlenmeye yeterince vakit ayırmak ve stres seviyenizi yönetmek, sağlığınızı korumanız için önemli olacak. Yoga, meditasyon veya kısa doğa yürüyüşleri zihninizi dinlendirmenize yardımcı olabilir. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili boğalar, Şubat ayı sizin için daha içe dönük ve düşünceli bir süreç olabilir. Özellikle kariyer ve geleceğe dair planlarınızı gözden geçirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Eğer iş hayatınızda belirsizlikler varsa, bu ay bazı şeylerin netleşmeye başladığını görebilirsiniz. Ancak, karar alırken acele etmemeli ve uzun vadeli düşünmelisiniz. Otorite figürleriyle olan ilişkilerinizde dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Patronlarınız veya yöneticilerinizle olan iletişiminizde sabırlı ve dengeli bir tavır sergilemek önemli olacak. Aşk hayatınıza baktığımızda, Venüs'ün etkisi romantik ilişkilerde daha derin bağlar kurma ihtiyacınızı artırabilir.
Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz ve ilişkinizi daha ileri bir seviyeye taşımak konusunda adımlar atabilirsiniz. Bekar boğa burçları için ise yeni biriyle tanışma fırsatı oldukça yüksek. Ancak bu kişiyle aranızda hızlı gelişen bir çekim olabilir ve duygularınızı iyice analiz etmeniz gerekebilir. Acele kararlar almamak ve karşınızdaki kişiyi gerçekten tanımak, sağlıklı bir ilişki için önemli olacak. Finansal anlamda ise Şubat ayı, geliri gider dengenizi kontrol etmeniz gereken bir dönem olabilir. Özellikle büyük harcamalar yapmayı planlıyorsanız, iki kere düşünmelisiniz. Maddi olarak daha güçlü hissetmek için yeni bir birikim planı oluşturabilirsiniz. Ayrıca işinizle ilgili beklediğiniz bir ödeme veya zam haberi bu ay gelebilir ve maddi açıdan biraz daha rahatlamanıza neden olabilir. Ancak fazla harcamalar nedeniyle bu rahatlığı kısa sürede kaybetmemeye dikkat etmelisiniz. Sağlığınıza gelince, bu ay bağışıklık sisteminiz biraz hassas olabilir, bu yüzden vitamin ve mineral açısından zengin besinler tüketmek önemli olacak. Kış aylarında olduğumuz için özellikle soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı önlem almakta fayda var. Ayrıca uyku düzeninizi iyileştirmek ve stresten uzaklaşmak adına doğa ile iç içe olabileceğiniz aktivitelere yönelmek size iyi gelebilir. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, Şubat ayı sizin için hem sosyal hem de profesyonel anlamda oldukça hareketli geçebilir. Merkür'ün burç değişimleri, iletişim trafiğinizi hızlandırırken, bazı projelerde daha görünür olmanızı sağlayabilir. Yeni insanlarla tanışabilir, fikir alışverişlerinde bulunabilir ve özellikle kariyerinizle ilgili önemli bağlantılar kurabilirsiniz. Ancak bu yoğunluk sizi zihinsel olarak yorabilir, bu yüzden kendinize zaman ayırmayı ihmal etmemelisiniz. Şubat'ın ilk yarısı, özellikle eğitim, seyahat veya uluslararası projelerle ilgilenen ikizler burçları için yeni fırsatlar getirebilir. Aşk hayatınızda ise beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle iletişim problemleri yaşamamak adına açık ve net olmaya özen göstermelisiniz. Yanlış anlaşılmalar bu dönemde sıkça meydana gelebilir ve duygularınızı ifade etmek konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Bekar ikizler burçları içinse, sosyal ortamlarda veya internet üzerinden tanışabilecekleri biriyle ani bir etkileşim yaşama ihtimali oldukça yüksek. Ancak karşınızdaki kişinin niyetini iyi anlamadan büyük beklentilere girmemenizde fayda var. Finansal konulara geldiğimizde, Şubat ayı sizin için dengeli bir süreç olabilir.
Ayın başında bazı beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir, ancak ayın ilerleyen günlerinde bu durumu dengeleyebilecek ek kazanç fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Eğer yeni bir yatırım yapmayı planlıyorsanız, acele karar vermeden önce detaylı bir araştırma yapmanız gerektiğini unutmayın. Özellikle Şubat'ın ikinci yarısı, gelirlerinizi artırabileceğiniz yaratıcı çözümler üretebileceğiniz bir dönem olabilir. Sağlık açısından, stres yönetimi sizin için en önemli konu olacak. Zihinsel olarak kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Bu yüzden meditasyon, yürüyüş veya rahatlatıcı aktiviteler size iyi gelebilir. Ayrıca beslenme düzeninize daha fazla dikkat etmeli ve bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak için gerekli önlemleri almalısınız. Özellikle hava değişimlerine karşı hassas olabileceğiniz bir dönemde olduğunuz için, kendinize daha fazla özen göstermeniz önemli olacak. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yengeçler, Şubat ayı sizin için içsel olarak derinleşme, duygusal anlamda sorgulamalar yapma ve geçmişle yüzleşme dönemi olabilir. Özellikle Merkür'ün etkisiyle, geçmişte kapanmamış bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Ailevi meseleler, eski dostluklar veya geçmiş ilişkilerle ilgili bazı durumlar sizi düşündürebilir. Bu süreçte kendinize karşı dürüst olmanız ve duygusal yüklerden arınmanız önemli olacak. Kendi içinize dönüp ne istediğinizi netleştirmek için harika bir zaman olabilir. Aşk hayatınızda ise romantik ve duygusal bir dönem sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha samimi ve bağlayıcı konuşmalar yapabilirsiniz. Birlikte gelecek planları yapmak, ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtmak adına güzel bir dönem olabilir. Ancak, geçmişte yaşanan bazı kırgınlıklar tekrar gündeme gelebilir ve bunları çözmek için dürüst bir iletişim kurmanız gerekebilir. Bekar yengeç burçları içinse, ani bir duygusal bağlanma yaşanabilir. Fakat, bu duyguların kalıcı olup olmayacağını anlamak için biraz zamana ihtiyacınız olacak. Finansal anlamda dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Özellikle ayın başlarında, hesapta olmayan harcamalar veya ani çıkan giderler sizi biraz zorlayabilir. Bu yüzden, gereksiz masrafları kısarak finansal dengenizi korumaya çalışmalısınız. Ancak, ayın ilerleyen günlerinde yeni bir kazanç kapısı açılabilir veya beklediğiniz bir ödeme elinize geçebilir. Yatırımlarınızı uzun vadeli düşünmek ve risk almaktan kaçınmak, bu süreçte sizin için en doğru yol olacaktır. Sağlık konusunda ise, ruhsal ve bedensel dengenizi korumanız önemli olacak.
Özellikle duygusal iniş çıkışlar nedeniyle stres kaynaklı sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Uyku düzeninize dikkat etmek, sağlıklı beslenmek ve meditasyon gibi rahatlatıcı aktivitelere yönelmek size iyi gelecektir. Unutmayın, kendinize zaman ayırmak sadece fiziksel sağlığınız için değil, ruhsal sağlığınız için de gereklidir. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili aslanlar, Şubat ayı sizin için özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve işbirlikleri açısından önemli bir dönem olacak. Eğer bir iş ortaklığınız varsa veya yeni bir projeye başlıyorsanız, bu ay önemli kararlar alabilirsiniz. Ancak, Mars'ın etkisiyle bazen aceleci kararlar vermeye meyilli olabilirsiniz. Bu yüzden büyük adımlar atmadan önce detaylı bir değerlendirme yapmanız gerekecek. İş hayatınızda sizi destekleyen insanlar olduğu kadar, rekabet içerisinde olduğunuz kişiler de olabilir. Stratejik düşünmek ve planlı hareket etmek, başarılı olmanızı sağlayacaktır. Aşk hayatınıza baktığımızda, ilişkilerinizde önemli bir dönemeçten geçtiğinizi söyleyebiliriz. Partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek için samimi ve içten bir iletişim kurmanız gerekecek. Eğer bir ilişkiniz varsa, geleceğe yönelik planlar yapabilir ve ilişkinizin ciddiyetini artırabilirsiniz. Ancak, geçmişte yaşanan bazı güvensizlikler veya yanlış anlaşılmalar tekrar gündeme gelebilir. Bekar aslan burçları içinse, oldukça çekici ve dikkat çekici bir döneme giriyorsunuz. Sosyal çevrenizde veya iş ortamınızda size ilgi duyan bir kişiyle karşılaşabilirsiniz. Finansal anlamda ise, bu ay beklenmedik kazançlar elde edebilir veya elinize geçmişten kalan bir ödeme geçebilir. Ancak, harcamalarınızı kontrol altında tutmanız ve bütçenizi iyi planlamanız gerekiyor. Özellikle lüks tüketim ve gereksiz masraflardan kaçınmanız, maddi anlamda rahat bir dönem geçirmenizi sağlayacaktır. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, detaylı bir araştırma yapmadan adım atmamalısınız. Sağlık açısından enerjik olsanız da, yoğun temponuz nedeniyle zaman zaman yorgun düşebilirsiniz. Beslenmenize ve uyku düzeninize dikkat etmek, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmanıza yardımcı olacaktır. Spor yapıyorsanız, kendinizi fazla zorlamadan ölçülü bir şekilde hareket etmelisiniz. Şubat ayı, kendinize daha fazla özen göstermeniz ve sağlıklı alışkanlıklar edinmeniz için güzel bir fırsat sunuyor. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili teraziler, Şubat ayı sizin için yaratıcılığın ve kendinizi ifade etmenin ön plana çıktığı bir dönem olabilir.
İş hayatınızda veya kişisel projelerinizde kendinizi daha güçlü bir şekilde göstermek isteyebilirsiniz. Özellikle sanatla ilgilenen veya yaratıcı işler yapan terazi burçları için ilham dolu bir ay olacak. Sosyal hayatınız da oldukça hareketlenebilir ve yeni insanlarla tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Ancak fazla yoğunluk nedeniyle kendi iç huzurunuzu ihmal etmemeye dikkat etmelisiniz. Aşk hayatınıza baktığımızda, Şubat ayı romantik açıdan size güzel fırsatlar sunabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle keyifli vakit geçirebilir, birlikte yeni deneyimler yaşayabilirsiniz. Ancak, aşırı beklentiler içine girmeniz veya partnerinizden sürekli ilgi beklemeniz bazı gerginlikler yaratabilir. Bekar terazi burçları içinse, flört etmeye açık bir dönem olacak. Sosyal ortamlarda veya sanatsal etkinliklerde tanışabileceğiniz biriyle güçlü bir çekim hissedebilirsiniz. Ancak, bu ilişkinin kalıcı olup olmayacağını anlamak için zamana ihtiyacınız olabilir. Finansal anlamda ise, bu ay harcamalarınızı kontrol altında tutmanız gerekebilir. Özellikle eğlence ve lüks tüketim konularında abartıya kaçma eğiliminde olabilirsiniz. Beklenmedik masraflarla karşılaşmamak için bütçenizi dikkatli yönetmeniz önemli. Eğer bir iş değişikliği yapmayı düşünüyorsanız veya yeni bir projeye yatırım yapmayı planlıyorsanız, detaylı bir değerlendirme yaparak hareket etmelisiniz. Sağlık açısından, enerjinizin yüksek olduğu ancak zaman zaman ruhsal dalgalanmalar yaşayabileceğiniz bir ay olacak. Dengede kalmak için meditasyon, yoga veya rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Ayrıca beslenmenize dikkat ederek bağışıklık sisteminizi güçlendirmelisiniz. Özellikle Şubat ayının soğuk günlerinde kendinize ekstra özen göstermek önemli olacak. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başaklar, Şubat ayı sizin için özellikle günlük rutinler, çalışma hayatı ve sağlık konularında bazı değişiklikler getirebilir. Uzun zamandır düzenlemek istediğiniz bir iş planınız veya hayatınızda iyileştirmek istediğiniz bazı alışkanlıklar varsa, bu ay tam zamanı. Özellikle Merkür'ün etkisiyle detaylara daha fazla odaklanabilir ve işlerinizi titizlikle planlayabilirsiniz. Ancak, mükemmeliyetçilik takıntısına kapılmadan ilerlemeniz önemli olacak. Eğer iş hayatınızda yeni sorumluluklar üstleniyorsanız, detaycı yapınızı koruyarak ama esnek olmayı da ihmal etmeden hareket etmelisiniz. Aşk hayatınıza geldiğimizde, Şubat ayı ilişkiler açısından biraz sorgulayıcı bir süreç olabilir.
Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle bazı konuları daha derinlemesine ele alabilirsiniz. Beklentilerinizin karşılanıp karşılanmadığını sorgulayabilir ve geleceğe dair netlik arayabilirsiniz. Özellikle geçmişte üstü kapatılmış konular tekrar gündeme gelebilir. Bekar Başak Burçları içinse, çalışma ortamında veya gündelik hayat içerisinde tanışabilecekleri biriyle duygusal bir bağ kurma ihtimali yüksek görünüyor. Ancak, bir ilişkiye başlamadan önce karşınızdaki kişiyi gerçekten tanımaya çalışmanız önemli olacak. Finansal konularda ise, Şubat ayı bütçenizi gözden geçirmek ve gereksiz harcamaları kısmak için iyi bir zaman olabilir. Özellikle ayın başında beklenmedik masraflar ortaya çıkabilir, ancak bu sizi çok zorlamayacak. Eğer birikim yapmak veya yeni bir yatırım planlamak istiyorsanız, detaylı bir araştırma yapmanız ve ani kararlar vermemeniz önemli. Ayın ikinci yarısında ise, iş yerinizden ek kazançlar veya primler elde etme ihtimaliniz yüksek olabilir. Sağlık açısından, bu ay kendinize daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Özellikle stres kaynaklı baş ağrıları, mide rahatsızlıkları veya uyku düzensizlikleri yaşama ihtimaliniz var. Günlük hayatınızdaki rutinleri düzene sokarak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Beslenmenize dikkat etmek, spor yapmak ve düzenli dinlenmek, enerjinizi yüksek tutmanızı sağlayacaktır. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili akrepler, Şubat ayı sizin için özellikle aile, ev ve içsel huzur konularına odaklanacağınız bir dönem olabilir. Uzun zamandır ertelediğiniz bazı ev düzenlemeleri veya aile ilişkileriyle ilgili konular gündeme gelebilir. Aile içindeki dinamiklerde bazı değişiklikler yaşanabilir ve siz de bu süreçte duygusal olarak kendinizi biraz daha hassas hissedebilirsiniz. Ancak bu durum sizin için geçmişle hesaplaşmak ve yeni bir düzen kurmak adına önemli bir fırsat sunabilir. Aşk hayatınıza baktığımızda, duygusal anlamda derinleşmek isteyeceğiniz bir dönem olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha yoğun ve anlamlı bir bağ kurabilirsiniz. Ancak, kıskançlık veya aşırı sahiplenme gibi duygulara kapılmamaya dikkat etmelisiniz. Bekar akrep burçları içinse, geçmişte yarım kalmış bir ilişkinin tekrar gündeme gelme ihtimali bulunuyor. Eğer böyle bir durum yaşanırsa, geçmişin tekrar eden hatalarına düşmemek için mantıklı kararlar almanız gerekecek.
Finansal anlamda, bu ay maddi konularda biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Özellikle ev veya aile ile ilgili harcamalar artabilir. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, acele etmeden tüm detayları gözden geçirmelisiniz. Ayın ikinci yarısında ise, beklediğiniz bir ödeme elinize geçebilir veya yeni bir kazanç kapısı açılabilir. Sağlık konusunda ise, özellikle ruhsal sağlığınıza önem vermeniz gereken bir dönem olabilir. Stres kaynaklı baş ağrıları veya mide rahatsızlıkları yaşama ihtimaliniz var. Kendinize zaman ayırarak dinlenmeli ve rahatlatıcı aktivitelere yönelmelisiniz. Özellikle doğa yürüyüşleri veya meditasyon, zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlaklar, Şubat ayı sizin için finansal konuların ve kişisel değerlerinizin ön plana çıktığı bir dönem olacak. Uzun zamandır maddi konularla ilgili yapmanız gereken düzenlemeler varsa, bu ay bunları gözden geçirmek için uygun bir zaman olabilir. Özellikle geliri gider dengenizi sağlamlaştırmak ve geleceğe yönelik finansal kararlar almak için ideal bir süreç olacak. Ancak fazla risk almaktan kaçınmalı ve özellikle büyük yatırımlar konusunda dikkatli olmalısınız. Aşk hayatınıza baktığımızda, ilişkilerde güven ve istikrarın ön planda olduğu bir dönemdesiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki maddi veya manevi değerler konusunda konuşmalar yapabilirsiniz. İlişkinizde uzun vadeli bir plan yapma isteğiniz artabilir. Ancak aşırı kontrolcü veya kuralcı olmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bekar Oğlak burçları içinse, geçmişten gelen bir kişiyle tekrar iletişime geçme ihtimali var. Ancak, bu ilişkiye yeniden bir şans verip vermeyeceğinize dikkatlice karar vermelisiniz. Finansal anlamda, gelirlerinizi artırma konusunda fırsatlar yakalayabilirsiniz. İş hayatınızda yeni projeler veya ek kazanç getirecek işler gündeminize gelebilir. Ancak, harcamalar konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle lüks harcamalar veya gereksiz alışverişler konusunda kendinizi frenlemeniz gerekebilir. Ayın ikinci yarısında beklediğiniz bir ödeme veya sürpriz bir kazanç elde etme ihtimaliniz yüksek. Sağlık açısından, bu ay kendinize biraz daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Özellikle kas ve eklem ağrıları, stres kaynaklı sağlık sorunları yaşama ihtimaliniz var. Düzenli egzersiz yapmak, vücudunuzu dinç tutmak ve sağlıklı beslenmek size iyi gelecektir. Uyku düzeninizi koruyarak zihinsel ve bedensel sağlığınızı güçlendirebilirsiniz. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili yaylar, Şubat ayı sizin için iletişim, eğitim ve yakın çevre ilişkilerinin ön planda olduğu bir dönem olacak. Bu ay boyunca kendinizi daha fazla ifade etmek, yeni şeyler öğrenmek ve fikirlerinizi paylaşmak isteyebilirsiniz. Özellikle iş hayatında yaratıcı projeler, sunumlar veya yazılı çalışmalarla ilgileniyorsanız, dikkat çekici bir dönem geçirebilirsiniz. Ancak, aceleci davranmamak ve detaylara gereken önemi vermek önemli olacak. Merkür'ün konumu, sözlü ve yazılı iletişimde bazı aksaklıklara neden olabilir, bu yüzden yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmalısınız. Aşk hayatınızda ise hareketli ve enerjik bir süreç sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle iletişiminizin güçleneceği bir dönem olabilir. Birlikte seyahat planları yapabilir, yeni deneyimlere açık olabilirsiniz. Ancak, fazla özgürlük arayışı içinde olmak, ilişkinizde küçük çatışmalara yol açabilir. Bekar yay burçları içinse, sosyal medya veya arkadaş çevresi aracılığıyla tanışacakları biriyle romantik bir başlangıç yapma ihtimali oldukça yüksek. Ancak, duygularınızın derinleşmesi için biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Maddi konulara geldiğimizde, Şubat ayında kazançlarınızı artıracak yeni fırsatlar doğabilir. Özellikle eğitim, yazarlık, dijital projeler veya ticaret alanında çalışmalarınız varsa, bu ay önemli adımlar atabilirsiniz. Ancak, ani harcamalardan kaçınmalı ve finansal konularınızı uzun vadeli bir plan çerçevesinde değerlendirmelisiniz. Beklenmedik bazı masraflarla karşılaşabilirsiniz, bu yüzden bütçenizi dengeli yönetmekte fayda var. Sağlık açısından enerjik olsanız da, zihinsel olarak fazla yorulabilirsiniz. Özellikle yoğun düşünceler ve stres, uykusuzluk veya baş ağrısı gibi sorunlara neden olabilir. Meditasyon, spor veya doğada vakit geçirmek, zihinsel sağlığınızı dengelemenize yardımcı olacaktır. Beslenmenize dikkat etmeli ve bağışıklık sisteminizi güçlendirecek gıdalara yönelmelisiniz. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili kovalar, Şubat ayı sizin için kendinizi ön plana çıkaracağınız, kişisel hedeflerinize odaklanacağınız ve yeni başlangıçlar yapabileceğiniz güçlü bir dönem olacak. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak, cesur adımlar atmak ve kendi isteklerinize yönelmek için harika bir süreçtesiniz. Özellikle kariyer ve kişisel gelişim konularında önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Ancak, özgürlük ihtiyacınızı dengelemeli ve başkalarının fikirlerini de göz ardı etmemelisiniz. Aşk hayatınızda duygusal anlamda önemli değişimler yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle geleceğe dair ciddi konuşmalar yapabilir ve ilişkinizin gidişatını netleştirmek isteyebilirsiniz. Ancak, bağımsızlığınıza çok fazla düşkün olmanız, ilişkinizde bazı gerginliklere neden olabilir.
Bekar kova burçları içinse, farklı ve sıra dışı bir kişiyle tanışma ihtimali oldukça yüksek. Bu kişi hayatınıza yeni bir perspektif kazandırabilir, ancak ilişkiye başlamadan önce onunla gerçekten uyum sağlayıp sağlayamayacağınızı düşünmelisiniz. Finansal anlamda, Şubat ayı sizin için fırsatlar barındırıyor. Yeni iş projeleri, kazanç sağlayacak yaratıcı fikirler veya beklenmedik gelir artışları gündeme gelebilir. Ancak, ani harcamalardan kaçınmalı ve maddi konularda dengeli olmaya özen göstermelisiniz. Büyük yatırımlardan önce detaylı bir analiz yapmanız, uzun vadede daha sağlam adımlar atmanızı sağlayacaktır. Sağlık açısından enerjik olsanız da, zihinsel olarak fazla düşünmekten dolayı uyku düzeninizde bozulmalar yaşayabilirsiniz. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri yapmak, zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olacaktır. Beslenmenize dikkat etmeli ve bedeninize gereken özeni göstermelisiniz. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balıklar, Şubat ayı sizin için içsel bir dönüşüm, ruhsal gelişim ve bilinçaltı farkındalıklarıyla dolu bir dönem olacak. Kendinizi dinlemek, geçmişten gelen duygusal yüklerden arınmak ve geleceğe dair daha sağlam adımlar atmak isteyebilirsiniz. Özellikle rüyalarınızın ve sezgilerinizin güçlü olduğu bu dönemde, bilinçaltınızdan gelen mesajlara dikkat edebilirsiniz. Meditasyon, yazı yazmak veya sanatsal çalışmalar yapmak, iç dünyanızı dengelemenize yardımcı olabilir. Aşk hayatınızda ise daha derin bir bağ kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha ruhsal ve duygusal bir bağ kurabilir, ilişkinizde geçmişten gelen bazı konuları çözmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak, fazla fedakarlık yapmamaya ve kendi sınırlarınızı korumaya özen göstermelisiniz. Bekar balık burçları içinse, gizli veya platonik bir aşk gündeme gelebilir. Birine karşı hissettiklerinizi tam olarak anlamak ve netleşmek için zamana ihtiyacınız olabilir. Finansal anlamda, bu ay biraz daha dikkatli olmanız gereken bir süreç olabilir. Gelir gider dengenizi iyi yönetmeli ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Özellikle ayın ortasında beklenmedik masraflar ortaya çıkabilir. Ancak, sezgilerinizi kullanarak doğru kararlar alabilir ve finansal açıdan daha güvenli bir yol izleyebilirsiniz. Sağlık açısından ise, dinlenmeye ve kendinize zaman ayırmaya daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Ruhsal olarak hassas olabileceğiniz bu dönemde, meditasyon, nefes egzersizleri veya doğada vakit geçirmek size iyi gelebilir. Özellikle bağışıklık sisteminizi güçlendirecek besinler tüketmeye özen göstermelisiniz. Aylık burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.